Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli izleyicilerim. Bugün nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Böyle biraz pazar alışverişi yaptık. Önce açılışımı bunlarla yapayım. Mustafa Bey bize biraz böyle, biz malum gidemiyoruz. Pazara gidemediğimiz için de Mustafa getirip geliyor bizimkileri. Turp, marul, hep yeşillik. Bugün karnabahar almış biraz. Şöyle göstereyim ve biraz da brokoli var. Brokoliyi biz çok seviyoruz. Şurada kırmızı pancarımız ve kırmızı havucumuz var. Bunlar var. Şimdi ben şöyle geçeyim. Artı bugün de elektriğimiz var. Suyumuz yok. Suyumu açıyorum ve bu kadar su akıyor. O da depodan geliyor. Şöyle bolca nohut haşladım. Ve şurada da köy horozum var. Horozumu da haşladım. Şimdi nohutla birlikte horozu nohut yahnisi yapacağım. Böyle sizlerle de dedim hem sohbet ederim hem paylaşırım diye düşündüm. Ben nohudumu da haşladım. Yani çok sarı suyu gidecek şekilde ama horozu bayağı bir haşladım. Çünkü horoz sert oluyor. Tabi biraz da yaşlı olursa daha da sert oluyor. Böyle bakalım şimdi sizlerle ben şu horozumu dideyim. Evet arkadaşlar, şöyle biraz beni de görün istiyorum ama penceremin gölgesinden. Öncelikle perdemi şöyle bu tarafa alacağım ve sizlerle hem sohbet hem de horoz yapacağım. Artı bir de ben şey de yaptım. Öyle de karanlık mı oldu bilemedim. Buzluğuma süt atmıştım. Koyun sütü. Onu da yaptım. Bugün dolaptan çıkarttım onu da buzluktan. Onu da pişirdim. Hiçbir şey olmamış. Hemen hemen bir 4-5 aydır falan duruyordu. Horozun suyu da duruyor. Onu da artık bir çorbada falan kullanırım. Vallahi horoz bu şekilde biraz soğumasını da bekledim aslında. Dediğim gibi biraz sert oluyor horoz. Ne kadar çok haşlansa da. Şimdi bunu dideceğim. Bir de normal tavuklarda kırmızı oluyor. Mesela tavuklar beyaz oluyor. Ama horoz, köy horozu, köy tavuğu bilmiyorum böyle siyah oluyor. Güzel de haşlanmış. Ben tavukla da çok yapıyorum. Biz etten çok tavukla yapıyoruz nohudu.
Bugün de böyle olsun. Hem sizlerle video çekmiş olurum dedim. Hem de sohbet ederim. Bu şekilde. Umarım kanalımı ziyaret ediyorsunuzdur. Çektiğim videoları beğeniyorsunuzdur. Hoşunuza gidiyordur. Biliyorsunuz köy hayatı çektiğim. Doğallık. Her zaman da söylüyorum zaten. Doğallıktan yanayım. Sizlerin istediği, uzak yerlerde olanlar çekmemi istediğiniz vloglar varsa tabii, videolar varsa onları da çekerim. Sizlerle de paylaşırım. Bunun bir yarısını da nohuda koyduktan sonra birazını da pilavda kullanacağım. Nohudumun hepsini yapmayacağım. Nohudumu birazını da buzluğa atacağım. Çünkü bu çok. Biraz kayınbabama veririm. Onlara veririm biraz. Pilav üstü de yapabilirim. Pilavın üstüne çocuklar çok seviyor. Öyle hep böyle kendi kendime konuşuyorum. Videomu açıyorum. Kendi kendime konuşuyorum bakalım. Tabii sizler de yorum yaparak, beğeni yaparak beni mutlu edeceksiniz. Sıcak olduğu için fazla elleyemiyorum. Sobamın üstünde pişirdim zaten. Su da yok. Aksi gibi. Ellerimizi yıkamaya biraz akıyor. 2-3 gündür şey diyordum. İşte elektriğimiz giderse gitsin de suyumuz gitmesin. Gerçekten susuz hiçbir şey yapılmıyor. Elektrik olmadığı zaman olabiliyor. Elektriksiz yani durulabiliyor. Ama her şey suyla. Su gittiği zaman gerçekten bayağı bir şeyle alt komşuda akıyordu. Ona gittim. Ondan doldurduk geldik çeşmelerden. Eskiden böyle çeşmelerden doldurulurmuş sular. Evlerde su yokmuş. Yani bizim zamanımızda mesela benim çocukluk dönemimdeyken de evlerde yoktu su. Böyle çeşmelere giderdik. Çeşmede doldururduk. Evlerde makine yoktu. Hani şimdi her şey bulaşık makina, ev makina, çamaşır makina hepsi gerçekten şu anda binlerce şükür rahatız. Eski dönemlere göre yani hani daha daha eskilere göre belki bizim dönemimizde biraz daha rahatlık ama daha sonra tabii evlere su alındı. Evlere suyun gelmesi gerçekten bayağı bir iyi oldu. Yoksa şimdi bir günlük mesela gidiyoruz su doldurmaya. Of puf ediyoruz. Her gün çamaşıra su getir, bulaşığa su getir.
Öyle. Ahırdaki ineklere geçen bir arkadaşım gelmişti. Onunla sohbet ederken ahıra girdik birlikte ineklerin yanına. Dedi Bengül dedi sizinki rahatlık. Biz dedi önceden dedi ineklerimiz vardı. Suları hep dedi böyle şeylerle kovayla çekerdik dedi. Bazen dedi hani dedi isyan bile oluyordu dedi. Üf azıcık az içse falan inekler diye dedi. Seninki dedi rahatlık dedi. Ahırda suyun dedi. Ah bugün de bizim su gitti. Depomuz var bizim biraz şükür. Depodan verdik ama hani gelmezse ne yapacağız bilmiyorum. Çekme suyla da değirmen dönmez diyenin hesabı.
Anneciğim.
Çekme suyla da değirmen dönmüyor efendim.
Anne. Biz kaynatmam bir tane klet kuman yok da.
Tamam anneciğim.
Onu tepsi yazsam.
Niye tepsi lazım? Dışarısı soğuk ama.
Bir tane alabilirim.
Hadi al bakayım bir tane. Adı da her zamanki gibi benim. Gene yemeklerime mutlaka bir onayından geçiyoruz. Balkona çıkıp oynayacağını söyledi. Hava da güzel. O gün 2-3 gün bayağı soğuk olmuştu. Niğde'ye kar bile yağmış ama bizim burada yok. Şöyle ben bir elimi yıkayayım. Bir atayım bakayım. Gerçekten az bile olsa suyun akması da yetiyor. Çok olmasa da az da olsa o akıyor bakayım şükür evde. Dediğim gibi elektrik olmasa oluyor ama su olmadığı zaman her şey suyla. Gerçekten bazen hani diyorum ya, susuzluk böyle bir şey. Böyle dağlarda, taşlarda böyle ineklerini, şeylerini götürürlermiş eskiden. O da zor. Hani her şeyin bir zorluğu var. Allah'ım çok şükür bugünümüzden geri koymasın. Susuz da olsak, şey de olsa öyle bakalım. Şimdi ben bunu bir yapayım. Hallettim. Düdüklümü de değiştirdim arkadaşlar. Biraz daha büyük düdüklüye koydum. Çünkü yetmez diye düşündüm. Bundan verirsem diye. Yağ ısındı, biraz az geldi. Belki diğer küçük kendimize göre yaptığım düdüklü de yetmez. Şöyle dolap poşetimde benim bu bakkallardan aldığımız bu şeker poşetlerinden ben alıyorum. Böyle 2'şer milyonluk, 3'er milyonluk. O da bana bayağı yetiyor. Soğanını, salçasını, her şeyini yaptım. Şimdi ise şöyle buluşturacağım. Suyu akmıyormuş.
Haşladığım suyunu da dökmedim. Onunla da şey yaparım. Pilava da dökebilirim. Çorbaya da dökebilirim. Gayet lezzetli olacağını düşünüyorum. Ben bir sıcak su getireceğim. Evet, geldim arkadaşlar. Sizi biraz yalnız bıraktım. Şöyle güğümde sobanın üstünde sıcak suyum da vardı. Çünkü ikisi de haşlanık olduğu için sıcak sudan döktüm. Şöyle bakacağım. Salçası, her şeyi yerinde. Gayet güzel. İnşallah yemek hazır. Bir de su gelirse tam olacak diye düşünüyoruz. İnşallah o da gelir. Aslında dediğim gibi hepsi haşlanık ama şuradan biraz da tuz ilave edeceğim. Özleşmesi açısından nohut, salça, tavuk hepsi birbiriyle özleşsin diye biraz düdüklümün ağzını kapatacağım ve pişmeye bırakacağım. Daha sonra piştikten sonra da görüşürüz bakalım. Şimdilik ben bir pişireyim bunu. Evet arkadaşlar, nohutlu yemeğim pişti. Gayet de yumuşak ve lezzetli oldu. Şurada da pilavım kaynıyor. Tereyağlı. Ve biriken bulaşıklar ve suyumuz hala dımdım. Eskiden zaten nasıl yıkanırmış, bu şekilde leğenlerime dolduruyorum. Şimdi ise sizlerle bulaşıklarımız köpükledim. Durulamasını yapacağım. Evet. Yapacak bir şey yok. Birikmeyince köpükleri gitmiyor diye. Şurada da şöyle. Biz eskiden de öyle yapardık. İki leğene su doldururduk. Çocukları da zaten gönderdim suya. İleride akıyordu. En azından şöyle depodaki su da biterse vallahi yandık. Bu şekilde Çekme suyla da aynısı oluyordu. İki kere köpükle su dımıldımlamaya başladı zaten. Yemekler pişti. Bulaşıklar da şöyle toplansın. Mustafa akşama yani saat 9 gibi falan geleceğini söylüyor. İnşallah gelecek. Bakalım sular gelene kadar. Benim şurada da bir tane şey var. Leğenlerimi. İki leğende doldurdum ve yıkıyorum. Getirdiniz mi anne? Zeynep ve Pelin'e de su getirmelerini söyledim. Vallahi susuzluk gerçekten, elektrik olmasa oluyor. Ama su olmayınca olmuyor. Bir bakayım ben onlara. Tencerelerde kaldı.
Arkadaşlar ben de
Depodaki suyu kapatınca bayağı bir biraz birikiyor.
suyum.
Şunları şöyle alacağım.
Ben niye bunları aldım?
Öbür tarafa.
Ama ne
Dediğim gibi makine de dolu. Makineyi de boşaltamadım. Su geldiği zaman direkt makineye
Arkamdan sonra da bunu
çalıştıracağım. Ya elektrik olmasaydı makineyi boşaltırdım. Suyunu bir şekilde yıkardım. Bunları normalde Zeynep'e verdim. Su akan yerde yıkadı. Ama ben bir kat daha şöyle
da
bir bakayım. Böyle değerli izleyicilerim, susuzluk da böyle bir şeymiş.
ben bunu arkadaşlar ben yandım yandım.
Sen niye yandın yandın? Susuzluktan mı yandın?
Hayır, yemekten yandım.
Evet anneciğim.
Ben çok açım çok.
Bunları da dökeyim. Sularımızın kıymetini gerçekten bilelim.
Ben ama
Şimdi topladık. Yemek yiyince bir daha çıkacak.
buraya yetmiyor bu. Yetiyor.
Ama gelmeye başladı suyumuz. Bulaşık bittikten sonra çocukları suya gönderdikten sonra suyumuz geldi. Bu şekilde arkadaşlar, pilavım da pişmek üzere. Yemeğim de hazır. Bugünlük de bu kadar. Çekme suyla bulaşıkları da topladık ama su da şöyle bakayım gelmeye başladı artık. Bugünlük de bu kadar.
Arkadaşlar sizi çok seviyorum.
Hepiniz Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarla beni desteklemeyi unutmayın.
Ana, ana bay bay. Bye bye.
Hoşçakalın.